Ayaklarda, bacaklarda ya da ayak bileğinde meydana gelen ağrıların en yaygın nedeni şişliğin oluştuğu noktada anormal bir şekilde sıvı birikmesi, yani ödem kaynaklıdır. Bu videomuzda sizlere ayaklarınızın neden şiştiğini, hangi hastalıkların belirtisi olduğunu ve ayak şişmesinin nasıl önüne geçeceğinizden bahsedeceğim. Bu tür yararlı içeriklerin devamı için beğen butonuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Uzun süre ayakta durmak, yürümek, tuzlu besinler tüketmek ayak şişmesine sebebiyet verir ve bu şişmeler dinlenmeyle geçebilir. Ayaklarda ya da ayak bileklerinde ağrısız bir şekilde şişliklerin oluşması yaşlı kişilerde sık rastlanılan bir durumdur. Ayak şişmesinin en yaygın nedenlerini şöyle sıralayabiliriz. Lenfödem. Enfeksiyon ile savaşan beyaz kan hücrelerini vücudun farklı bölgelerine taşıyan bir sıvı lenf olarak tanımlanır. Lenfödem ise bir çeşit şişliktir. Genellikle ayak şişmesi, bacaklar ve ayaklarda lenf hareketini kontrol eden lenf düğümleri hasar gördüğünde oluşur. Damar yetmezliği. Ayak şişmesi genelde kanın bacaklarda kalbe kadar olan damarların yetersiz kalması sonucunda meydana gelen venöz yetmezliğinin bir sonucudur. Damarlar kapakçıklar yardımıyla kanın üst bölgeye doğru çıkmasını sağlar. Bu kapakçıklar hasar gördüğünde ya da zayıfladığında kan akışı yukarı doğru sağlanamaz ve bileklerde ve ayaklarda şişme yapar. Kullandığınız ilaçların yan etkileri. Östrojen veya testosteron gibi hormon ilaçları, antidepresanlar, steroid olmayan antiinflamatuar ilaçlar ve diyabet ilaçları vücutta ödeme ve şişliğe neden olur. Bu da ayak şişmesini beraberinde getirir. İlaçların bu etkisi bilindiğinde uzman doktora danışarak değiştirmesini talep edebilirsiniz. Kalp, karaciğer ve böbrek hastalıkları. Kalp, karaciğer ve böbrek hastalığı gibi hastalıklar ayak şişmesine neden olabilir. Özellikle akşamları şişen ayak ve ayak bilekleri kalp yetmezliği nedeniyle ortaya çıkan vücutta tuz ve su tutulmasının belirtisidir. Böbrekler düzgün çalışmadığında ayaklar şişmeye ve vücutta sıvı birikmesine neden olur. Bunların yanı sıra aşırı kilolu olmak, uzun süre oturmak ya da ayakta durmak, hareketsiz kalmaya neden olduğundan vücut sıvılarının ayaklarda birikmesinin ve ayak şişmesinin nedenleri arasındadır. Ayrıca tuzlu gıda tüketiminden kaçınmanız gerekmektedir. Ayak şişmesine ne iyi gelir ve nasıl geçer? Bol su tüketin. Vücuda yeterince su alınmaması, vücudun suyu daha fazla tutma eğiliminde olmasına neden olur. Suyun bir noktada toplanması da ödem oluşumuna, dolayısıyla şişmeye neden olur. Bu nedenle bol bol su içmeye özen gösteriniz. Ayaklarınızı kalp hizasının üzerinde tutun. Uzanırken veya oturur vaziyetteyken bir minder yardımı ile ayaklarınızı yükseltip ayakların kalp hizasının üstünde kalmasını sağlayın. Kan akışına yardımcı olacak olan bu yöntem şişliğin inmesini sağlayabilir.
Epsom tuzu ile ayaklarınızı dinlendirin. Ödem giderici özelliği bulunan Epsom tuzunun ilave edildiği suda ayakları bekletmek, ayakta oluşan şişliği ve iltihaplanmayı azaltmaya yardım eder. Magnezyum veya potasyum içeren besinler veya takviyeler alın. Vücutta sıvı tutulmasının nedenlerinden biri de magnezyum eksikliğidir. Bunları badem, kaju, ıspanak ve patates gibi magnezyum içeren besinler ve takviyeler alabilirsiniz. Yine potasyum eksikliği de tansiyon ve vücutta sıvı tutulmasına neden olur. Kuru kayısı, mercimek, portakal suyu ve fasulye gibi potasyumdan zengin besinler ya da potasyum içeren takviyeler almaya özen gösterin. Ayrıca B bir vitamini eksikliği kalbin çevresinde sıvı birikmesine neden olarak kalbin düzgün şekilde pompalanmasını engeller. Bu vitamin kalp sağlığının yanı sıra karaciğer, sinir ve böbrek fonksiyonlarını da destekler. C vitamini. C vitamini de suda çözünür ve doğal bir antiinflamatuar görevi görür. Kan damarlarını, kemikleri ve organları korur. C vitamini ayrıca böbrekleri ve dolaşımı destekleyerek sıvı birikimini ve sızıntıyı azaltır. Ve son olarak da D vitamini. D vitamini genel sağlık için çok önemlidir. Kemik gücü için kalsiyum emilimine yardımcı olur ve iltihabı azaltır. Videomuzu yararlı bulduysanız beğen butonuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayın.